Dünyanın her yerinde yönetim eğitimi önemser. Zira eğitimle kendisine itaat eden, itiraz etmeyen sürüler oluşturmak neredeyse bütün devletlerin ortak amacı gibi. Eğitim insanları nasıl kolay, mutlu ve kendi istediği gibi yaşayabileceği konusunda bir yere getiren bir araç olmaktan ziyade toplumsal kültürü ona daha da katı bir şekilde zerk eden, en iyi ülkenin, en iyi dinin, en iyi yönetimin kendisinin çerçevesi içerisinde yaşadığı yer olduğuna inandıran, aykırı düşünceleri dışlayan bir anlayışı eğitim sistemi diye birçok ülke halkına yutturmaktadır. Ülkemizde de eğitimin gençlerin zamanını çalmaktan başka bir anlamı olmadığı, birçok şeyi tekrarlayarak uzun bir gençlik süresini yok ettiği, vasıflı, sorgulayan, kendine güvenen, dünyanın her yerinde varlık gösterebilen kişilikler oluşturamadığı söylenir durur. Fakat iktidarlar hiçbir zaman özel teşebbüsün önünü açarak eğitimde bir yarış, bir rekabet olsun istemezler. Ülkemizde okullardaki özelleşme, özel okul oranı yüzde üç civarında. Ve şu anda en büyük giderimiz eğitim kurumları. Elbette devlet bundan tamamen elini çekemez ama vergi muafiyetleri, bina ve arsa desteği, eğitim kurumlarında çalışanlara sigorta desteği ile bu kurumu rekabete açıp en azından eğitim kurumlarının yarısının özel teşebbüs tarafından gerçekleştirilmesini sağlayabilir. Özel teşebbüs e, hızlı değişimlerle rekabeti daha çok yaşayabilen ve daha başarılı gençler ortaya çıkarabilen bir altyapı oluşturacağından devletin de eğitim kurumları olarak kendine çeki düzen vermesi gerekir. Bugün çalışanla çalışmayanın farkı olmadığı devlet memurluğu anlayışını öğretmenliğe de taşıdığınız zaman öğretmenler sadece çocukları susturan, müfredatı sessiz sakin işleyip geçen, sorunları uzaktan seyreden, bir anlayışa sahip. Polisimiz öyle değil mi? Olay olduktan sonra müdahale eder, uzaktan bakar, hiç risk almaz. İşte bütün meslekleri bu hale getiren e, itaat mantığı, sorumluluk almama mantığı, itiraz etmeme mantığı. Evet, eğitim şu anda en büyük giderimiz. Ama sistem eğitimin önünü açarsa ben inanıyorum ki eğitim kurumlarımızın yarısı özel teşebbüsler tarafından çok kolay bir şekilde doldurulur. Daha kaliteli, daha hızlı hizmet alırız. Devlet kurumları, devlet okulları da bu rekabette kendine çeki düzen verir. Genç nesil <clears throat> okula biraz daha severek gider. Yani bugün ben çocuklarıma bakıyorum, notla korkutan, sevgi nedir bilmeyen öğretmenlerin elinde okula isteksiz giden, ne için gittiğini bilmeyen, başka çözüm olmadığı için de gitmek zorunda olan bir nesil. Acıyorum da onlara. Biz de çok farklı değildik. Yani hızlandırılmış eğitimle öğretmen sıfatı almış insanların komplekslerini, siyasi görüşlerini dinleyerek okuduk. İyi ki Ö S Y M adil bir sınav yapıyor da e, ciddi bölümlere girip bir şeyler yapabiliyor yetenekli insanlar. Aksi takdirde çok daha büyük kaoslar olur. En büyük sorunumuz eğitim konusunda, tekrar ediyorum, okulları rekabete açmak, özel teşebbüsün önünü açmak, tevhidi tedrisattı, milli eğitimdi, milli eğitim dayatmasıydı, bu tip saçmalıkları da devre dışı bırakmak. Her okul kendi eğitim programını, kendi içeriğini kendisi belirler. Elbette üniversiteler yetiştireceği öğrenciye göre puan isteyebilir, sayısal, sözel vesaire, dil puanı. Ama temel eğitimde ailenin, çocuğun ve okulun ortaya koyduğu değerler nerede kesişiyorsa çocuk orada okur. Bu çerçevede eğitim konusuna köklü değişiklikler gerektiğini düşünüyorum.